Merhaba gençler, hepiniz problem dersine hoş geldiniz. Değerli öğrencilerim, oran orantının dördüncü testinde kalmıştık. Yani kitabımızın on üç ve on dördüncü sayfasındaki soruların çözümlerini yapacağız birlikte. Şimdi hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Birinci soruda ne diyormuş? X, Y, Z birer pozitif tam sayı olmak üzere oranları veriliyor. Buradaki oran nedir diyor biz arkadaşlar. Bu tür sorular hep aynı şekilde çözülüyor. Öncelikle size kolayca anlatabilmek için şunları mesafeli olarak yazalım. Y bölü Z eşittir üç bölü dört. Hangisi ortak? Y'ler. X, Y, Z'yi yazabilmek için Y'leri eşitlememiz gerekiyor arkadaşlar. Buradaki kesirli ifadeyi üç ile, burayı da iki ile genişleteceğiz. O zaman üç bölü altı, buradan da altı bölü sekiz ifadeleri geliyor. Hemen yanına K'ları yapıştır. X buradan üç K'ya, Y buradan altı K'ya, Z buradan sekiz K'ya eşit oluyor arkadaşlar. Şimdi burada ifadeleri yerine yazacağız. Y yerine altı K, Z yerine sekiz K. on dört K bölü iki K'dan bu oran yedi gelir arkadaşlar. Evet, ilk soru dediğim gibi hep aynı şekilde çözülmekte. Gelelim ikiye. A, B, C sayıları sırasıyla iki, üç, dört ile ters orantılıdır. A artı B artı C altmış beş ise A nedir demiş. Şimdi ters orantılı diyorsa ne yapıyorduk? Yanına yazıyorduk arkadaşlar. Sırasıyla yazalım. iki A eşittir üç B eşittir dört C. Tamam. Böyle ifadeleri K'ya eşitleyip A yerine iki A eşittir K'dan K bölü iki, B yerine üç B eşittir K'dan K bölü üç şeklinde yazabilirsin. Ama bu tür ifadelerle uğraşma, payda eşitlemek zorundasın. Payda eşitleme sıkıntısından kurtulmak için şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Katsayılara dikkat edin. iki, üç, dört. İşte buradaki iki, üç ve dördün ekokunu alıyoruz. on iki. O zaman bu ifadeyi on iki K'ya eşitliyorum. iki A eşittir on iki K'dan A'mız altı K, üç B eşittir on iki K'dan B'miz dört K, dört C eşittir on iki K'dan C'miz üç K gelir. Buradaki ifadelerin toplamı bize on üç K'yı, o da altmış beşi veriyormuş arkadaşlar. K dediğimiz ifade beştir. Bize A nedir diyor. Hemen K'yı yerine yazalım. altı çarpı beşten cevabımız otuz gelir.
Gelelim üçe. X eksi üç ile y artı bir ters orantılıdır. O zaman ifademizi yazalım. X eksi üç çarpı y artı bir bir orantı sabitine eşittir. X dokuz iken y beş olduğuna göre x yedi iken y kaçtır? Arkadaşlar burada x'i y yerine yazdığımızda orantı sabiti değişmeyecek. O yüzden burada bir denklem yazıyoruz aslında. Bakın x yerine dokuz yazıyorum. X dokuz iken y beşmiş. Şimdi burada bir orantı sabitine eşit oldu. Diğer ifadede de bu orantı sabiti değişmeyecek. O yüzden verilenleri birbirine eşitleyerek yazmaya çalışıyorum. X yerine yedi yazalım. yedi eksi üç çarpı y artı bir. Şimdi devam ediyorum. Buradan altı çarpı altı, buradan da dört çarpı y artı bir. otuz altı bölü dörtten dokuz gelir. dokuz eşittir y artı birden y'yi sekiz buluruz arkadaşlar. Gelelim dörde arkadaşlar. Antalya'da yaşayan Ali Bey bahçesini altı ile doğru, üç ve dört ile ters orantılı olacak şekilde üç parsele ayırıyor. O zaman şöyle yazalım. altı ile doğru, üç ve dört ile ters orantılı. O zaman buna nasıl bir ifade yazabiliriz eşitliğin sağ tarafına arkadaşlar? Bakın katsayılara bakıyoruz. üç ve dört. üç ve dördün ekoku nedir? on ikidir. O zaman ifadeyi on iki K'ya eşitleyelim. A bölü altı eşittir on iki K'dan A'mız yetmiş iki K, üç B eşittir on iki K'dan B'miz dört K, dört C eşittir on iki K'dan C'miz üç K gelir arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Buna göre bir iki üç ifadelerindeki bilgilerden hangileri ilave olarak verilirse her bir parselin büyüklüğü bulunabilir demiş. O zaman arkadaşlar bakın biz parselleri bu şekilde yazabildiğimize göre K'yı bulabilirsek e, her bir parselin büyüklüğüne ulaşabiliriz. Öyle değil mi? Şimdi bakalım. En büyük parselin alanı, yani bize şunun alanı verirse K'yı buluruz. Böylelikle her bir parselin alanına ulaşabiliriz K'yı bulduktan sonra. Birinci ifade olabilir arkadaşlar. En büyük ve en küçük parsellerin alanları oranı. Arkadaşlar en büyük parsel yetmiş iki K, en küçük üç K. Ben bunu oranlarsam bir şeye ulaşamam. K'lar birbirini götürüyor. Oysa her bir parselin büyüklüğüne ulaşabilmem için K'ya ihtiyacım var. O yüzden ikinci ifade olamaz. İki olanı eleyelim arkadaşlar. üçe bakalım. Parsellerin alanları toplamı. Buradaki parsellerin alanları toplamı bize verilirse K'ya ulaşabiliriz. E, K'ya da ulaşırsak her bir parselin büyüklüğüne ulaşabiliriz. O zaman üçüncü ifadede e, verilirse büyüklüğüne ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Cevabımız bir ve üç olacak.
Geldik beşe. Eşitliklerini sağlayan x, y, z gerçel sayıların her birine A gerçel sayısı eklendiğinde elde edilen sayıların aritmetik ortalaması doksan yedi oluyor. A kaçtır demiş. İlk soruda ne dedik arkadaşlar? Ortak olan hangisi ise bunları eşitlememiz lazım. Rahatça anlatabilmek için şöyle tekrar yazıyorum arkadaşlar. Z bölü x eşittir dört bölü beş. Hangisi ortak burada? X'ler. Şimdi bakın burada üç var, burada beş var. Bunları eşitleyeceğiz. Bunu beş ile, bunu üç ile genişletmem lazım. on beş bölü yirmi. Burada da on iki bölü on beş ifadesi geliyor arkadaşlar. Şimdi de bunların yanına K'yı yapıştırıyorum. X o zaman on beş K gibi bir ifadeye eşit. Y yirmi K'ya eşit. Z de on iki K'ya eşit oluyor. Hemen şuradaki ifadede bulduklarımızı yerine yazıyoruz. X yerine on beş K, Y yerine yirmi K, Z yerine on iki K yazdık. Buradan yedi K eşittir kırk ikiden K'yı altı bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi K altı. Bize ne diyor? Her sayıya diyor A ekleniyor. Sonra bu sayıların aritmetik ortalaması nedir diyor. Yani şöyle yazalım arkadaşlar. X artı A birinci sayı, Y artı A ikinci sayı, Z artı A üçüncü sayı bölü üç dersek aritmetik ortalamanın doksan yedi olduğunu söylüyor bize. Şimdi X dediğimiz şey on beş K, Y yirmi K, bu da on iki K. Arkadaşlar buradaki ifadeleri topladığımızda X artı Y artı Z ne gelmekte? kırk yedi K gelmekte. O zaman şurada X, Y, Z'nin yanına, daha doğrusu toplamına kırk yedi K yazalım. kırk yedi K artı üç A bölü üç eşittir doksan yedi diyorum. Bu arada K'yı altı bulduğumuz için şuraya çarpı altı diyeceğim arkadaşlar. Gidip burada işlemleri yapmama gerek yok. Şöyle bir yol deneyelim. kırk yedi çarpı altı bölü üç artı üç A bölü üç eşittir doksan yedi şeklinde. Şimdi sadeleştirelim. Buradan doksan dört gelir. üçleri sadeleştirdiğimde A gelir. A'yı üç bulmuş oluruz arkadaşlar. Gelelim altıya. Aşağıda kenarları A B C olarak adlandırılan bir A B C üçgeni verilmiştir. Çevresi iki yüz otuz yedi santim olan bu üçgenin, yani nedir arkadaşlar çevresi? A artı B artı C'dir. Kenarlarını topluyorum. Neye eşitmiş? iki yüz otuz yediye. A kenarı sekiz santim, B kenarı dört santim kısaltılıp. O zaman şöyle diyelim. Burası sekiz santim kısaltılıyor. Bu da dört santim kısaltılıyor. C kenarı on beş santim Uzatılırsa A B C kenarlarının uzunlukları sırasıyla üç, beş, sekiz ile doğru orantılı oluyor. Üçgenin B kenarının uzunluğu kaç santimdir demiş. Şimdi sırasıyla yazalım arkadaşlar. Buradaki kenar nedir? A eksi sekizdir. üç ile orantılıymış. Buradaki kenarımız B eksi dört, beş ile orantılıymış. Sonra C artı on beş, o da sekiz ile orantılıymış. Bu ifadeyi K'ya eşitleyelim arkadaşlar. Bakın A eksi sekiz bölü üç eşittir K'dan. Kırmızı ile yazacağım. A buradan üç K artı sekiz gelir. Diğerini yazıyorum. B eksi dört bölü beş eşittir K'dan. B eşittir beş K artı dört gelir. Burada C artı on beş bölü sekiz eşittir K'dan. C eşittir sekiz K eksi on beş gelir. Bu kırmızı ifadeleri topladığımda A artı B artı C'ye ulaşırım. on altı K eksi bakın on iki eksi on beşten eksi üçe ulaşırız. Şimdi şu A artı B artı C yerine on altı K eksi üç yazıyorum arkadaşlar. on altı K eşittir iki yüz kırk olur. K'mız iki yüz kırk bölü on altıdan sekize böl iki, sekize böl otuz, otuz bölü ikiden on beş olarak buluruz. K'yı on beş bulduk. Bize B'yi soruyor arkadaşlar. B dediğimiz ifade beş K artı dörttü. K yerine on beş dersek beş çarpı on beş yetmiş beş, yetmiş beş artı dörtten B'yi yetmiş dokuz olarak buluruz arkadaşlar. Şimdi yediye bakalım. Karasal iklimde bulunan bir şehirdeki nem oranı hava sıcaklığının karekökü ile ters orantılıdır. Yani şöyle diyebiliriz. Bakın nem oranı tabi yüzde olarak çarpı sonra diyor ki sıcaklığın karekökü ile ters orantılı. Burada önemli olan şu arkadaşlar. Ters orantılı olduğu için araya çarpı koyuyor. Ve bu ifade bir orantı sabitine eşit. Orantı sabiti değişmeyecek. Şimdi devam edelim. Ortalama sıcaklığın şekildeki gibi yirmi beş derece olduğu bir günde nem oranının yüzde altmış olduğu bilinmektedir. O zaman nem oranı yerine altmış, sıcaklık yerine de yirmi beş yazacağız. Eşittir. Buna göre şehirde hava sıcaklığının on altı derece olduğu bir başka günde beklenen nem oranı yüzde nedir? Arkadaşlar nem oranına x diyelim. Sıcaklığı on altı olarak vermiş. Bakın köklü olarak yazacağız. Çünkü karekökü ile ters orantılıdır demiş. Şimdi düzenliyorum. altmış çarpı beş eşittir x çarpı dört. Bu dördü buraya alıyorum. Sadeleştirdiğimde on beş çarpı beşten yetmiş beş olarak buluyoruz. Yani nem oranı yüzde yetmiş beşmiş arkadaşlar. Oldukça kolay bir soru.
Şimdi sekize bakalım. dört kişinin aday olduğu bir belediye başkanlığı seçiminde adayların aldıkları oyların dağılımı aşağıdaki dairesel grafikte verilmiştir. Böyle eşitlik verilmiş olduğuna göre oy oranı yüzde A olan adaya ait daire diliminin merkez açısı kaç derece olur? Bir kere daire diliminde arkadaşlar toplam açı üç yüz altmış derecedir. Bunu bileceğiz. Şimdi devam edelim. altı A, üç B, iki C, dokuz D. Arkadaşlar buradaki katsayıların okekini alacağım. Katsayıları şöyle göstereyim. Okekini alacağım. Ya da ekok fark etmez. altı, üç, iki, dokuz. Bu on sekize eşittir arkadaşlar. Yani ifadeyi on sekiz K'ya eşitliyorum. altı A eşittir on sekiz K'dan A'yı üç K olarak buluruz. üç B eşittir on sekiz K'dan B'yi altı K. iki C eşittir on sekiz K'dan C'yi dokuz K. dokuz D eşittir on sekiz K'dan D'yi iki K olarak buluruz. Şimdi bunları toplayıp üç yüz altmışa eşitleyeceğim arkadaşlar. iki K artı üç K artı altı K artı dokuz K eşittir üç yüz altmış. Kaç geldi? yirmi K geldi. Buradan K'yı on sekiz olarak buluruz. Bize A'ya düşen merkez açıyı soruyor. O da üç K ile orantılı arkadaşlar. üç çarpı on sekiz elli dört derece olacaktır. Tabi burada şöyle düşünün. E, bulduğumuz buradaki ifadeler merkez açıyla doğru orantılıdır. Yani direkt K'yı bulup yerine yazmamız yeterli arkadaşlar. Hemen dokuza bakalım arkadaşlar. İki çokluktan birincisi artarken diğeri de aynı oranda artıyorsa bu iki çokluk doğru orantılıdır denir. Aynı şekilde biri azalırken diğeri de aynı oranda azalıyorsa yine doğru orantılıdır. Bu bilgilere göre A ve B çoklukları ile ilgili ifadelerinden hangileri doğru orantıya örnek olarak gösterilebilir? Burada şöyle dikkatinizi çekmek istiyorum. Size diyor ki A ve B çoklukları arasında bir doğru orantı ara diyor. Yani A bölü B gibi bir ifadeye ulaşacağız ya da B bölü A gibi bir ifadeye ulaşacağız. Bunlar arasındaki doğru orantıya bakacağız. Ama şöyle bir şey olsa A artı bir bölü B eksi iki gibi. Arkadaşlar o zaman A ve B arasında olmaz. Sayılarımız A artı bir ve B eksi iki olur. A artı bir B eksi iki ile doğru orantılı olur. O zaman şöyle demeliydi. A artı bir B eksi iki çoklukları ile ilgili demeliydi. Demek ki biz soruda sadece A ve B arasında bir oran arayacağız arkadaşlar. Şimdi birinci ifadeye bakın.
A eksi bir eşittir iki B, A eksi bir bölü B eşittir iki. Buradaki doğru orantı A eksi bir ile B arasındadır arkadaşlar. Oysa biz A ve B arasında arıyoruz. Dolayısıyla birinci ifade olamaz. Şimdi ikinci ifadeye bakalım. B'yi sol tarafa bölü olarak geçirirsek A bölü B eşittir iki olur. İşte burada A B ile doğru orantılıdır. Aradığımız ifadeye ulaşmış olduk. İkincisi olacaktır. Bu arada bir olanı eleyelim. iki olacak. iki olmayanı da eleyelim. Gelelim üçe. A artı B eşittir beş. Arkadaşlar bakın diyor ki soru, soruda, daha doğrusu tanımda. Aynı oranda artıyorsa ya da azalıyorsa doğru orantıdır diyor. Burada ne var? Toplama var. Oran olabilmesi için bölme olması lazım. Yani atıyorum bu iki katına çıkıyorsa oranın değişmemesi için bu da iki katına çıkması lazım. Ya da biz bunu ikiye bölüyorsak oranın değişmemesi için bunu da ikiye bölmemiz. Bu şekilde çarpma ya da bölme olacak ama burada toplama var. Olamaz. üçü de eledik. Bu şekilde bile doğru cevaba ulaşmış oluyoruz. Peki dördüncü ifade nedir hocam dersen? Burada A ve B ters orantıdır. Biz doğru orantı arıyoruz. dört o yüzden olamaz. Beşinci ifade de aynı üçüncü ifadedeki gibi arkadaşlar böyle bir oran elde edemediğimizden e, doğru orantıya örnek olarak gösterilemez. Cevabımız yalnız iki olacak. Ona bakalım. Aşağıdaki tablo bir öğrenci grubunun yaşlarına göre sayıca dağılımını göstermektedir. Bu gruptan yaş ortalaması on sekiz olan yirmi dört öğrenci ayrılıyor. Buna göre grubun kalanında yaşı on dokuz olan öğrencilerin sayısı en çok kaçtır? Arkadaşlar yaş ortalaması on sekiz olan yirmi dört öğrenci ayrılıyor diyor. Şimdi gruba bakacak olursak zaten on yedi kişinin yaşı on sekiz. Direkt bu on yedi kişi gruptan ayrılabilir. yirmi dört eksi on yediden geriye yedi kişinin daha ayrılması gerekiyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Bunu gruptan çıkardık on yedi kişi. Geri kalanın da yani yeri, geri kalan yedi kişinin de yaş ortalamasının on sekiz olması gerekiyor. Bir kişi bundan, bir kişi bundan alırsak on yedi artı on dokuz bölü ikiden bize on sekizi verir. Yani yaş ortalamanın on sekiz olabilmesi için bir kişi yaşı on yediden, bir kişi yaşı on dokuzdan gruptan ayrılması. Bu sayının çift olması lazım. Toplamda iki kişi mesela. Ya iki olacak, ya dört olacak, ya altı olacak, ya sekiz olacak. Oysa burada yedi kişi var arkadaşlar. O zaman olayı şöyle düşün. Hemen şunları siliyorum. Buradaki on yedi kişinin tamamı değil de on yedinin on altısının gruptan ayrıldığını ve geriye de sekiz kişinin kaldığını düşünecek olursak arkadaşlar dört kişi yaşı on yedi olan, dört kişi yaşı on dokuz olan öğrenci kalıyor geriye. Buradaki toplam sekiz kişinin de yaş ortalaması on sekiz olacağından durumu sağlamış oluyor. O zaman yaşı on dokuz olan dört kişi gruptan ayrılmış oluyor. Toplamda on dokuz kişi vardı. on dokuzdan dördü çıkartarak geriye yaşı on dokuz olan on beş kişi kaldığını bulmuş oluruz arkadaşlar. Güzel soru. Şimdi on bire bakalım. Aşağıdaki tabloda Emre ve Suat adlı kardeşler ile Ahmet ve Harun adlı dedelerinin boy ve yaşları verilmiştir. Bu tablodaki boy ve yaşlar ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. A eksi B nedir demiş. Birincisine bakalım. Ahmet Bey ile Harun Bey'in boyları ile yaşları ters orantılıdır demiş. Bakın Ahmet Bey ile Harun Bey'in boyları yaşları ters orantılıymış. Madem Ahmet'in boyuyla yaşı ters orantılı, hemen ne yazıyorum? yüz altmış çarpı yetmiş iki eşittir. Harun'a bakıyorum. Ters orantılı ya, A çarpı altmış dört diyorum arkadaşlar. Bunu bulduk. Şimdi diğerine bakalım. Emre ve Suat'ın boyları ile yaşları doğru orantılıdır diyor. Şimdi Emre'nin boyu yetmiş beş, yaşı beş, doğru orantılı ise yetmiş beş bölü beş olacak. Bu da doğru orantılı olduğu için yüz beş bölü B olacak. A'yı ve B'yi bulalım arkadaşlar. Şimdi bunu on altıya bölüyorum on. on altıya bölüyorum dört. Sonra dörde böldüm bir, dörde böldüm on sekiz. A'yı buradan on çarpı on sekizden yüz seksen olarak bulduk. beşe böldüm bir, beşe böldüm on beş, on beşe böldüm bir, on beşe böldüm yedi. B'yi de buradan yedi olarak bulduk arkadaşlar. yüz seksen eksi yediden cevap yüz yetmiş üç olacak. Ve son sorumuz. Ağırlıkları ortalaması seksen kilo olan dört arkadaş aynı spor salonunda aynı gün spora başlamışlardır. Hemen ifadeyi yazalım arkadaşlar. dört kişinin ağırlıkları ortalaması verilmiş. O zaman bu dört kişiyi A, B, C, D olarak gösterelim. Toplam ağırlık olsun. dört kişi olduğundan dörde bölüyorum. Ortalamayı elde ediyorum. seksen olarak verilmiş. dört kişinin toplam ağırlığı üç yüz yirmi kilogramdır. Her biri günlük sıfır virgül üç kilo veren bu dört arkadaşın tavsiyesi üzerine on gün sonra dört arkadaşları daha spor salonuna kaydolmuştur. Aynı şekilde her biri günlük sıfır virgül üç kilo vererek spora birlikte devam etmişlerdir. İlk grubun spora başlamasından yirmi gün sonra aynı anda tartılan bu sekiz arkadaşın ağırlıklarının ortalaması seksen kilo gelmiştir.
Buna göre spora sonradan başlayan dört kişilik grubun başlangıçtaki ağırlıklarının ortalaması kaç kilogramdır? Şimdi arkadaşlar spora başlayan ilk dört kişi yirmi gün spora gitmiş. Öncelikle bu ilk dört kişinin yirmi günde ne kadar kilo verdiğini bulmaya çalışalım. Bir kişi bir günde sıfır virgül üç kilo kaybediyor. yirmi günde ne kadar kaybeder? yirmi çarpı sıfır virgül üçten altı kilo kaybeder. Biz burada bir kişinin altı kilo kaybettiğini söylüyoruz. Toplamda dört kişi var. altı çarpı dörtten bu toplam ağırlıktan yirmi dört gram eksik olmalıdır. Şimdi ilk dört kişinin yirmi gün sonundaki toplam ağırlığını yazıyorum arkadaşlar. üç yüz yirmi eksi yirmi dört olacak. Artı. Spora sonradan katılan dört kişiden bahsediyorum. O da K, L, M, N olsun bunların toplam ağırlığı. Arkadaşlar on gün sonra spora katıldıkları için bu sonradan katılan dört kişi spora on gün gitmiş olacak. Peki buradaki dört kişi on gün içinde kaç kilo kaybeder? Şimdi onu bulalım. Bir kişi bir günde sıfır virgül üç kilo kaybediyorsa on günde on çarpı sıfır virgül üçten üç kilo kaybeder. Bir tanesi üç kilo kaybediyor arkadaşlar. O zaman dört tanesi üç çarpı dörtten on iki kilo kaybeder. Spora sonradan katılan dört kişinin toplam ağırlığı bu. Spora ilk katılan dört kişinin spor sonucunda toplam ağırlığı bu. Toplamda sekiz tane kişi var arkadaşlar. Bulduğum bu toplam ağırlığı sekize bölerek ortalamayı elde etmiş oluyorum. Soruda da seksen olarak verilmiş. Şimdi hesaplayalım. Burada e, üç yüz yirmi eksi otuz altıdan üç yüz yirmi eksi otuz altıdan iki yüz seksen dört geliyor. iki yüz seksen dört diyorum. Artı K artı L artı M artı N eşittir altı yüz kırk. sekiz çarpı seksen. Arkadaşlar buradan dört kişinin, yani spora sonradan katılan dört kişinin başlangıçtaki ağırlığını bulmuş oluyoruz. altı yüz kırktan iki yüz seksen dördü bir çıkartalım. Ee, ne geliyor? beş, üç yüz elli altı geliyor. İşte sonradan katılanların ağırlıkların ortalaması sorulduğundan toplam ağırlığı dörde bölüyorum arkadaşlar. Bu da bize seksen dokuzu veriyor. Evet gençler, dördüncü testimizi bitirdik, tamamladık. Umarım açıklayıcı olmuştur sizler için. Beşinci testte görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hız Yayınları.